Bugün burada bu yürüyüşü gerçekleştirmemizi sağlayan bütün Devrim Hareketi ve FKP üyesi yoldaşlarıma teşekkürlerimi ve siz değerli yurttaşlarımıza da şükranlarımı sunarım. Biraz kendimden bahsetmek isterim. Kayserili işçi bir ailenin çocuğuyum. Benim ve kardeşimin geleceği için gecesini gündüzüne katarak çalışan işçilerden bahsediyorum, annemden babamdan bahsederken. Tarikat ve cemaat yurdu karanlığı nedir? Çok iyi bilirim. Bir işçinin çocuğuysanız bu düzenin size sunduğu pek bir seçenek yoktur zaten. Yoksulluk ve tarikat karanlığı dışında. Bazen bir yanılgıya düşüyoruz bu konu hakkında. Biraz da bu yüzden konuşuyorum bugün. Çünkü bu yurtlarda kalan gençler neyin ne olduğunun farkında. Fakat başka bir seçenekleri yok. Hele ki sendikalaştığı için işten çıkarılan 370 işçiden birinin çocuğuysanız, birinin oğluysanız sırf okumak için bile bu yurtlarda kalmak zorundasınız. Kaldığınız süre boyunca uğradığınız şiddetin, istismarın haddi hesabı bile yok. Bu yurtların düzenlediği etkinliklerde, kermeslerinde, firmalarında Allah için diyerek ücretsiz kölece çalıştırılırsınız. Daha 13 yaşındasınız. 13 yaşında bir çocuk hayatını yeni tanıması gerekirken bir tarikat yurdunda kölece çalıştırılıyor. Aynı zamanda bu küçücük çocuklar istismarla ve istismar düzeniyle tanışıyor. Bu yapıların işleme mekanizması tamamen düzenin ihtiyaçlarına göre kurgulanıyor. Holdingleştikleri alanlardan tutun da yurtlarında kalan öğrencilerin okuyacakları bölüme kadar tarikat şeyhleri karar veriyor. Yurtlarında kalan çocuklara verdikleri eğitimlerde Cumhuriyet düşmanlığı ve şeriat övgüleriyle küçücük çocukları yaşadıkları ülkeye, yaşadıkları cumhuriyete düşmanlaştırıyorlar. Ne kadar bilim karşıtı fikir varsa hepsi müfredatlarını oluşturuyor. Düz dünyacılıktan tutun evrim düşmanlığına. Benim bu karanlıktan çıkışımı sağlayan noktaysa okudukça, tartıştıkça hoca ve abi denilenlerin kendine ezberletilenler dışında bir şeyi bilmiyor olmaları sağladı. Sorduğum her soruya karşı sert ve şiddete varacak şekilde aldığım yanıtlar beni buradan soğuttu ve uzaklaştırdı. Sömürebilecekleri duygularımdan artık uzaklaştırılmış insan olduğumu unutmuştum. Sorularıma yanıt bulamamış olmak bana bunları unuttuklarımı hatırlattı.
O süreçte benimle bu yurtlarda kalmış arkadaşlarımla hala görüşüyorum. Birçoğu bugün de benim mücadele ettiğim gibi mücadele etmeye çalışıyorlar. Çünkü bu karanlığın ne olduğunu onlar da benim gibi yaşayarak öğrendiler. Tarikatların tüm bunları yapma cüretini ne besliyor? 21 senedir iktidarda olan ve bilfiil karşı devrimi işleten AKP besliyor. Çünkü işletilen bu karşı devrimin değişmez bir unsuru olarak tarikatlar kendini var etti. Peki bu durumdan kurtulmanın bir yolu yok mu? Elbette var. Devrim hareketi olarak başlattığımız 677 uygulansın, tarikatlar kapatılsın çalışmamıza siz de imzacı olun. Biliyoruz imzayla kapatılmayacaklar. Burada biz imzayla mücadele hattını büyütmeye çalışıyoruz. Gelin birlikte mücadele edelim. Çünkü bu bir mücadele çağrısı. Çünkü biliyoruz ki bizim bizden başka dostumuz yok. Her şeyi kendimizden bekleriz.